Oha.
It's all about humanity. Human about It's all about humanity. About humanity.
Hayır hayır. Ya ben bu hatayı nasıl yaparım ya? Of. Yeni Pubg Mobil videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu sefer gelen var. Bu sefer kalabalık. Güzel. Hemen şöyle hangarlardan başlayalım. Oh. Ya bu hangarları seviyorum ya. Burada gerçekten loot çıkıyor yani. Kutuların üstünde çekirge gibi sekmektense. Kar doksan sekiz. Şimdi şuradan birine tek atmamız yok mu? Neyse, fazla uğraşmayalım. Bir kere yeter. İleriye doğru oynay- Allah, orada adam varmış lan. Bak önümde. Kanka ölseydin iyi olurdu ama neyse. Diğeri nerede? Lan bakıyormuş o. Tüh. Çocuk bakıyormuş, sonradan fark ettim. Neyse, oynayacağım üstlerine bunların. Biri düştü, diğeri de yelek kaskı olmayabilir. Benim de kaskım yok gerçi ama. Bir şeyler yaparız. U M P'ye güveniyorum ya. Bizon bizon hikaye. Karşımda çocuk. Çık. Görüyor musun? U M P abi. Yakın temasta kırk beş A C P, vazgeçmeyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bunda ne varmış? D P varmış. Mermiler neler? Burada bir çatışma vardı. <clears throat> Pardon. Önümde duydum. Ne yapıyorsun lan sen? Bunlar burada iki mi öldü, bir mi öldü anlayamadım. Değişik bir şey oldu orada. Hızlıca üstlerine oynayacağım. Bunların ikisini de vurmuşum. Hmm, bu da onlar, onlar da bunu vurmuş. Burada soyunduruyormuş. Hmm, siz var ya siz. <clears throat> A K M var. O A K M'yi de alacağım. U M P'de mermi kalmadı.
Önümde adam var lan orada. Gördüm onu. Şunun üstüne çıksam o çocuğu görebilir miyim? Allah. Oğlum. <clears throat> Yapay zekası ayrı. Yapay zekası ayrı. Börtüsü böceği ayrı. Çocuk da geldi bu arada. Kankam oraya girmekle kötü yaptım biliyor musun? Ben seni patlatırım. Kaçtı o bomba. Sona mı gitti o? Yok. Ortadaymış. Bir tık sağa atsam olurdu. Sağımdan da bir ses aldım. Şuradasın. Dışarıda patladı bomba, yoksa ölmüştü. Burada biri var önümde. Sağımdan geliyor. Onun takım arkadaşı büyük ihtimal. Şuraya bir bomba daha deneyeceğim. Ki atladı, geliyor çocuk. Hangardaki öldü. Buradaki ne yaptı? Ha, pustu bu ya. Oğlum çıkıp vurma lan beni bir yerden. Şu pusma olayı beni beni bitiriyor işte. Önümde kutuların üstünde biri de olabilir. Oradan bir anda merhaba derse. <clears throat> Ya bunun içinde diye tahmin ediyorum ama köşesinde olabilir. Oynayacağım lan içine. Değilmiş. O zaman ileriki kutularda. Net orada yani. Geldi geldi pustu orada bir yerde kaldı çocuk. Ne yaptı bilmiyorum ondan sonra. Şu an o beni duyuyor ama ben onu ne duyabiliyorum ne görebiliyorum. Şu kutuların... Lan orada adam var. Hangarın içinde adam var lan. Gözüme çarptı. Gözüme çarptın kankam sen. Bu oraya mı geçti acaba? Ha yok. Diğeri burada tamam. Bunlar takım. Onun kilini çekeceğim. Solumda hemen karşımda. Burada. Oha. O D B S oradan bana o demeci vurdu mu lan? Ana. En aşağı yirmi yirmi beş metre lan burası. Aracımızı da bulduk sonunda. Devam edelim. Okul tarafında ateş sesleri var. Hemen okula doğru oynayacağım. Rozo'yu lootlamamışlar herhalde. Kimse gelmemiş. Burada fişek de var. Oo güzel güzel. Buradan bize bir A V M yok mu peki? Şöyle estetik vuruşlar falan yapsak. Allah burada adam var lan. Kankam merhaba. Şöyle bir geçiyordum da bir uğrayayım dedim. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Karşıda da iki görüyorum ama bunlar takım mı rakip mi anlamadım. Ona vurdum iki üç tane. Şu, şunda sniper varsa ki var, Musin var. Tek yeriz anasını satayım. O kill'i almak istiyorum ya.
Güzel. Ona düşürdüm o kilo. Onun dikkatini orada dağıtırdım. Yoksa o Muhsin'den tek yerim ben. Kaskım iki idi. Neyse şunun loot'unu alalım. Direkt üstüne oynayalım. Şimdi geliyorum kankam. Hazırım. Artık üç kafam da var. Yani sen kork artık. Korkması gereken biri varsa o da sensin. Hadi bakayım. Yaz bunu kenara. Güzel laf. Gördüm evin içinde. Hemen şöyle usulca arabamızı çekeceğiz. Şuraya gireceğiz. Ya da bir enerji basalım. Çocuklar drop mrop almıştı. Ne olacakları belli olmaz. Bir tane daha ağrı kesici basacağım. İşi garantiye almakta fayda var. Hangardan geliyor lan. Hangara mı geçti o? Ee, bu da bu da oyuncu. Ama bu o değil, evdeydi. Evdeki geçmedi, duymadım ben öyle bir ses. Allah Allah. Adam var mı yok mu? Bak şu an çok tedirgin oldum. Emin olamadım. Ha, bu da Arap'tı, bu da şeydi ama anlayamadım. Lan. Oğlum. <sighs> Bunlar manyak. Araba sesi mi? Oo kankam beni takip ediyoruz. Aha kötü oldu. Öldüm. Kankam kime bulaştığınızın farkında mısınız siz? Orada bir yerdesin. Patlaman lazımdı o bombaya. Bir bomba daha atacağım. Gördüm kafasını arabanın solunda. Öldüm. Allah Allah. Bu bomba niye demek vermiyor bu adama? Ben de gelirim üstüne. Aha, aha, aha. Lan arabaya bin. Lan senin de oyununun da. Git lan buradan. Siz kime bulaştığınızın farkında değilsiniz ha. Çocuklara bak, arabayla benim yeri açıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar bunlar. Hayırdır ulan? Güzel. Bir iki kill daha aldık. Hemen aracımı alacağım. altı x'e güzel oldu bu arada. Aracımı alacağım. Devam abi. Daha çok adam bulalım. Güzel oldu ama. Güzel oynadı çocuklar. Çok güzel oynadılar. Godzilla bombaları benim için efsane oldu şimdi. Şu bombaları atacağım. Çantamda yer açılsın. Hepsini Godzilla alacağım. Bunlar çünkü Molotov'tan da şeyden de hepsinden daha iyi. Sadece smoke saklıyorum.
Şurada bir durup enerji basmak istiyorum. Bunu milletin nerede olduğunu ne ettiğini hiç bilmiyorum. Sabahtan beri de geziyorum buralarda. Şuranın içinde adam var mıdır acaba? Yoktur. Aa, araba. Kanka durun. Durun çatışak lan. Durun lan. Vurdum ona iki tane daha. Bir H S bir bak. Bunu kim yiyor bu mermileri acaba? Ben yesem o kadar şeyi ruhumu teslim etmiştim şimdiye. Allah. Fazla bastım gaza. Direkt üstlerine oynayacağım. Hiç can basma, can basarlar belki ben oraya gidene kadar da. Diplerine girersem Godzilla bombası çözer bu işi. Şansları kalmaz. Çocuklar göstermeye niyeti yok. Buggy'yi sesletiyor ama dalacağım abi, yapacak bir şey yok. Kanka şöyle bombalara başlayalım. Allah aşağı atladı. Kaç. Önümde buggy gidiyor. Vuralım şunu da. Hadi be, ezecektim. Kanka arkandan geldim, arkandan. Sedat Peker. Süleyman Soylu. Serdar, bu ne lan? Siyasetçilere denk geldim. Aha şeyin tepesinde. Gördüm çocuğu. Taşın ucunda. Kanka gördün mü sen beni? Gördüysen de ağzına vurdum iki üç tane. Devam. Buradan üstüne çıkmaya deneyeceğim o çocuğun. Hani ne yapacağı belli değil onun. Bir tık sıkıntı olabilir. Kaç kişiler orayı da bilmiyorum. Şu drop'u alsam var ya çok iyi olur ya. üç yelek. Kimse de bana karışmaz herhalde bu drop almama. Değil mi? Kafaya yemamız yok mu peki? Yok. Arabaya binince çoğunlukla arabaya eğim koyuyorlar ya. Buggy geldi önüme. Buggy mi motor mu? Bu bir. Kanka öyle dümdüz koşulur mu? Duymadım buggy'nin sesini. Üçlüyle gelmişler bunlar diğeri. Aha da burada yatıyor. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum. <laughs> Arabadan inmeme bile gerek kalmadı onları vururken.
Burada aha. Bir keklik daha. Bu ne la? Bugün yakma günü falan mı? Bugün yakma günü falan mı arkadaşlar? Yılanları temizliyorsun. Tam bir yılan oyununa denk gelmiş. Dur bakayım. Bunun arkadaş da smoke attı, gördüm ağaçta çocuk. Onun üstüne oynayacağım bu taraftan. Yani tepeden oynayacağım o çocuğu. Şöyle bir daha görüş alabiliyor muyum ben sana kanka? Gördüm aşağıki ağaçta. Çok yedin sen. Şu bombayı al. Oy. Helal lan sana, iyi döndü çocuk. Güzel. Sevdim seni. Bu taşta adam mı var lan? Canımızı bastık da. Nerede bu sonuncular acaba? Bulamadım çocukları bir türlü. Aha burada yatıyor. Aha öbürü de burada. Tamam buldum çocukları. Geldim kankam geldim. Sakin. Oy kanka ne vurdun? Allah. Hayır hayır. Ya ben bu hatayı nasıl yaparım ya? Of.